Konumuz Avrupa futbolunun patronu UEFA. Aldığı kararlar, yaptığı hakem atamaları, verdiği cezalarla sürekli tartışılan bir kurum var karşımızda. Bugün Avrupa'da ve hatta ülkemizde birçok kulüp UEFA bize kafayı taktı diyor. Koskoca UEFA, kurumsal bir yer, Avrupa futbolunun patronu bir kulübe kafayı takar mı diyeceksiniz büyük bir ihtimalle. Elbette buna diyenlere saygım var. Ancak UEFA'nın aslında kurumsal bir yer olmadığını, birçok statta açılan o meşhur uefa mafya pankartının da boşuna çıkmadığını söylemek isterim. Soru şu, UEFA temiz, şeffaf, kurumsal bir yer mi? Valla skandallar, rüşvetler falan bir yana UEFA gelirinin yıllık 4.4 milyar dolar olduğunu söyleyelim. Bu inanılmaz büyük bir para. Ve bu kadar büyük bir paranın olduğu yerin temiz olması pek de kolay değil. Nitekim UEFA Başkanı Platini 2015'te men cezası aldı. Hatta bir gözaltı durumu oldu. Koskoca Platini'yi evinden polisler aldı. Neyle suçlandı Platini? FIFA Başkanı Blatter tam FIFA seçimi öncesi Platini'nin kişisel hesabına 2 milyon euro göndermişti. Platini savunmasında geçmişte UEFA'ya danışmanlık yaptım, o yüzden o parayı gönderdiler dedi ama hiç kimseyi inandıramadı tabii. Koskoca Platini bir futbol efsanesi, UEFA başkanı futboldan men edildi. Bu arada tüm kulüplere karşı sonsuz otoriter olan UEFA, Platini ile ilgili soruşturma açılmaması için de bayağı uğraştı. Bu olay UEFA'nın elbette tek vukuatı değil. Çok yakın tarihli bir örnekle devam edelim. Elbette İsrail mevzusundan bahsediyorum. Bildiğiniz gibi 24 Şubat 2022 tarihinde Rusya Ukrayna'ya saldırdı. UEFA'nın Rus takımlarını turnuvalardan men etme tarihi ise 28 Şubat 2022. Yani 4 günde UEFA kararını verdi ve bütün Rus takımlarını turnuvalardan men etti. Tarihin en hızlı kararlarından bir tanesiydi. İsrail Filistin'e saldırdığında ise takvim yaprakları Ekim 2023'ü gösteriyordu. Aradan 2 yıldan fazla geçti. UEFA bu süreçte sessizliğini korudu. Başkan Ceferin ise sporu siyasete alet etmemek gerekir diyerek rengini belli etti. FIFA Başkanı Infantino'nun açıklaması ise daha da büyük skandaldı. Biz jeopolitik mevzulara karışmıyoruz dedi. Bu tam anlamıyla ikiyüzlülüğün sözlük karşılığıydı. Juventus mevzusu da yine UEFA'nın sadece ülkelere değil kulüplere de çifte standart uyguladığını gösteren önemli bir mevzu. 2023 yılında İtalyan savcılar Juventus'un hileli muhasebe ve finansal manipülasyon yaptığını tespit etti. İtalya Federasyonu hiç acımadı. Lig devam ederken Juventus'un 15 puanını birden sildi. O süreçte UEFA ne yaptı? Juventus'la parasal bir yapılandırma anlaşmasına girdi. Yani ortada İtalya hükümetinin, İtalya Federasyonu'nun kabul ettiği bir dolandırıcılık varken UEFA Juventus'a basit bir para cezası verdi. Bu gerçekten de büyük bir çifte standarttı. Bir de tabii UEFA'nın tekel olup kendini bütün kulüplerin tepesinde görme hali var. Real Madrid Avrupa Süper Ligi'ni kurmaya çalıştıklarını açıklar açıklamaz UEFA adeta üzerlerine çöktü. Ve hatta o dönemde UEFA İspanya Federasyonu'nun Real Madrid'e ağır bir ceza vermesi için ciddi bir baskı yaptı. Tam da bu sırada Madrid Yerel Mahkemesi UEFA'yı haksız buldu. UEFA'nın rekabetçilik kurallarını çiğnediğine hükmeden mahkeme Real Madrid'in hamlesi yasa dışı değildir deyince UEFA geri adım attı. Tam da o günlerde tarihi ceza vereceğiz, Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ne bile giremeyecek diyen UEFA mahkemenin kararını görünce mevzuyu para cezasıyla kapattı. Bu süreçte Real Madrid'in UEFA'ya çok ağır bir tazminat davası açtığını da hatırlatalım. Tabi bu kadar UEFA'nın etik dışı, çifte standart mevzularından bahsetmişken 2021'deki Şampiyonlar Ligi kura çekimini unutmamak lazım. Önce kuraya Villarreal'le eşleşmesi mümkün olmayan Manchester dahil edildi. Villarreal'de gidip onları çekince tabi hata fark edildi. Aynı gün ikinci kurada Atletico Madrid'in rakibi olması gereken Manchester United'ın torbada yer almadığı ortaya çıktı. Bu saçma hatalar neticesinde Manchester United Barcelona ile eşleşmişti. O yıl Manchester'da Ronaldo, Barcelona'da Messi vardı. Bunları karşı karşıya getirmek o yıllarda büyük bir PR ve tabii ki büyük bir reklam geliri kaynağı olacaktı. O dönemde birçok yorumcu UEFA'nın sırf bu iki yıldızı karşılaştırmak için bu saçma sapan kurayı çektiğini iddia etti. Neyse iş büyüdü. Villarreal ve Atletico Madrid biz bu kurayı kabul etmiyoruz, bariz gözle görülen hatalar var deyince UEFA teknik arıza oldu, kusura bakmayın dedi ve kurayı tekrarladı. UEFA'nın tutarsızlıklarını gösteren en ilginç olaylardan biri ise bu yıl Avrupa Ligi'ne katılmaya hak kazanan Crystal Palace'ın Konferans Ligi'ne düşürülmesi oldu. İş adamı John Textor'ın hem Crystal Palace hem Lyon hisselerine sahip olduğunu belirten UEFA, Crystal Palace'ı Avrupa Ligi'nden çıkartma kararı aldı. İş adamı Textor'ın UEFA'nın çoklu mülkiyet hakkı yüzünden böyle bir karar alacağını duyup hisselerini bir Amerikan şirketine satması bile UEFA'yı bu kararından döndürmedi. Crystal Palace yaptığı savunmasında Olympiakos ve Nottingham Forest'ın sahiplerinin aynı olmasından girdi. Red Bull'un sahibi olduğu takımlardan çıktı. Ancak yine de UEFA'yı ikna edemedi. Bu arada Amerikalı Partners grubunun Genova, Standard Liège, Hertha Berlin'in sahibi olduğunu, City grubun Manchester City, Troy ve Palermo'nun sahibi olduğunu da hatırlatalım. Yani çoklu mülkiyet hakkının kime, neye göre serbest olduğu bugün hala tartışılıyor. Son örnek ise yine bizden olsun. UEFA Avrupa Şampiyonası elemelerinde Arnavutluk ve Fransa maçlarında milli takımımızın, futbolcuların gol sevinci sırasında verdikleri asker selamını siyasi provokasyon olarak yorumlamış, disiplin soruşturması başlatmıştı. Oysa bu sahalardaki ilk asker selamı değildi. Griezmann Dünya Kupası'nı aldıklarında devlet başkanı Macron'un karşısında Ronaldo gol sevincinde, Thierry Henry, Mandzukic galibiyet kutlarken hepsi asker selam vermişti. Tabi onlarla ilgili hiçbir soruşturma açılmamıştı. Bu UEFA'nın klasik duruma göre aldığı kararlardan bir tanesiydi. Bir de tabi eleştiriye asla açık olmayan bir yapı olduğunu söyleyelim UEFA'nın. Bu az önce bahsettiğim çifte standartlar, Yolsuzluk iddiaları falan elbette protestolara sebep oldu. Uefa Mafya pankartı ya da sloganı da tam da bu yüzden çıktı. UEFA'nın bu slogana tepkisi ise pek de demokratik değil. Herhangi bir maçta bu sloganı, bu pankartı gördüğü anda UEFA cezayı yapıştırıyor. Düşünce özgürlüğüne önem veren, Avrupa'nın tam merkezinde yer alıp kendisiyle ilgili şiddet içermeyen bir benzetmeye bile asla tahammülü yok UEFA'nın. UEFA ile ilgili bu kadar etik dışı mevzu saymışken FIFA'yı da unutmamak lazım. Çünkü orada çok daha büyük skandallar patlak verdi ve çok daha büyük cezalar ortaya çıktı. 1974-1998 arasında 24 yıl boyunca FIFA başkanlığı yapan Havelange ve FIFA İcra Kurulu üyesi olan Teixeira'nın spor pazarlama şirketlerinden 41 milyon dolar rüşvet aldığı ortaya çıktı. Bu süreçte FIFA Yürütme Kurulu üyesi Manilal Fernando rüşvet ve yolsuzluk nedeniyle ömür boyu men cezasına çarptırıldı. 2015'te Başkan Sepp Blatter'in yer aldığı ve UEFA Başkanı Platini'nin de gözaltına alındığı davayı hepimiz biliyoruz. Dünya Kupası'nın 2018'de Rusya'ya ve 2022'de Katar'a verilmesiyle başlayan davada inanılmaz bir rüşvet ağı ortaya çıktı. FIFA Başkanı Blatter 8 yıl futboldan men cezası alırken FIFA'nın birçok bölgesel yetkilisi tutuklandı ve hapis cezası aldı. Kısacası futbolun büyük patronu FIFA'nın da aslında UEFA'dan bir farkı yoktu. Bu kadar büyük paranın döndüğü yerde ne yazık ki futbolun temiz kalması mümkün olmamıştı. Netice itibariyle karşımızda güçlü, zengin, Şampiyonlar Ligi'nin, Avrupa Ligi'nin, Konferans Ligi'nin patronu var. Ancak bu heybetli güç bu yapının kurumsal, şeffaf, harika işleyen bir kurum olduğunu göstermiyor. UEFA'da genelde para konuşuyor. O yüzden de UEFA dendiğinde biraz daha şüpheci ve dikkatli düşünmekte fayda var gibi gözüküyor. Sizler de videonun altında kendi yorumlarınızı yazarsanız, kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız sevinirim. Hoşça kalın.